Polis mi?
Polis mi?
Polis mi?
Yok, hayır, çağırmam. Sonra ne olur biliyor musunuz?
Gelirler.
Zabıt tutarlar.
Evimde ne derece çıplak ya da giyimli olduğumu,
Röntgenci erotik danslarla tahrik edip etmediğimi araştırırlar.
Sonunda da ben.
Evet, ben.
Halka açık bir yerde uygunsuz davrandığım için ahlak zabıtalarına ihbar edilirim.
Hiç bana sorar mısın yorgun musun? Yardım ister misin? Yemeği kim pişiriyor? Ben. Tabakları kim yıkıyor? Ben. Alışverişi kim yapıyor? Ben.
Benim hakkımı benden esirgeyemez kimse.
Açlıkla, işkenceyle, aşağılanmakla savaşmakta biz kadınlar yapayalnız kaldıysak, bunun suçu bende mi?
Siz erkekler, ne yaparsanız yapın ses çıkarmazdık. Bizi böyle bilirdiniz ve siz kesinlikle övülecek kimseler değildiniz.
Cesedim bir dağ gibi ağır. Yüz bin ve yüz bin ve yüz binlerce kadın kolu bu kocaman dağı kaldırıp omuzlarına alırken sizin yerinizi sarsacak müthiş bir kahkaha atacaklar.
Aklınca sana çocuk doğuracağım ve senin adını taşıyacağım, öyle mi?
O gece sabaha kadar ifademi almayan kalmadı. Alıştım ben de ifade vermeye. Şimdi sıra bende. Ben alıyorum dünyanın ifadesini.
Bunları benden ya da başka bir kuldan almaya kalktığınız için siz, biliyorum şeytanın emrindesiniz.
Böyle bir şey başına gelirse
Bağırmak gerektiğini biliyordum.
Böylece herkes kim olduğunu bilecekti.
Adını haykır.
Ben
Paulina Salas.
Ben Paulina Salas. Beni kaçırıyorlar.
Ben Paulina Salas. Beni kaçırıyorlar.
Hemen o anda bağırmazsan
Yenildin demektir.